Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler.
Benim adım Mehmet. İnsanlar bana Gassal Mehmet der. Mesleğim babamdan kaldı. Babamın mesleği de dedemden. Bizim köyde her cenazeyi ben yıkar, her mezarı ben kazarım. İnsanlar işimden dolayı bana biraz çekinerek bakar ama bu mesleğin kutsal bir iş olduğunu unutmam. Yine de her meslek gibi bunun da karanlık bir tarafı var. Ve bazı şeyleri ne kadar unutmaya çalışsam da zihnimden silemiyorum. O gece, o korkunç gece her şey mezarlıkta başladı. Akşam ezanı okunmuş, hava kararırken camiden bir haber geldi. Köyün yaşlılarından Fadime teyze yatağında vefat etmiş. Akrabalarından biri beni bulup haber verdi. Mehmet, Fadime teyze yıkandı ama cenaze yarın sabah. Mezarı bu gece kazman lazım. Köylüler erken gömülmesini istiyor, dedi. Gece mezar kazmayı pek sevmezdim. Mezarlığın sessizliği, toprağın garip kokusu ve geceyi yaran kurbağa sesleri İnsanın içine tuhaf bir ürperti verirdi. Ama iş, işti. Alıp küreğimi mezarlığa gittim. Mezarlık tam da köyün kenarında, tepede bir yerdeydi. İçi eski mezar taşlarıyla doluydu. Çoğu taşın yazısı zamanla silinmişti. Yalnızca rüzgar ve bazen bir baykuşun sesi eşlik ederdi. Ama o gece, o gece başka bir şey vardı. Kürekle toprağı kazmaya başladım. Birkaç kat sertleşmiş toprağı açtım ama çalışırken içimde garip bir huzursuzluk vardı. Sanki biri beni izliyordu. Arada başımı kaldırıp mezarlığa göz gezdiriyordum ama bir şey göremiyordum. Mehmet, hayal görüyorsun diyerek kendimi teskin etmeye çalıştım. Bir süre sonra kürek bir şeye çarptı. Sert bir taşa benziyordu ama kazdıkça bunun eski bir mezar taşı olduğunu fark ettim. Üzerinde garip harfler vardı. Arapçaya benziyordu ama tam olarak okuyamıyordum. Sadece bir kelime dikkatimi çekti. Melun. O anda hava değişti. Sanki rüzgar bir anda kesildi. Sessizlik çöküverdi. Mezarın başında bir uğultu duymaya başladım. Önce rüzgar zannettim ama sonra uğultu derin bir iniltiye dönüştü. Etrafıma baktım. Kimse yoktu. Ama ses toprağın altından geliyordu. Bütün cesaretimi toplayıp biraz daha kazdım.
Derken toprağın altından bir tabut çıktı. Ama bu tabut yeniydi. Hiç çürümemiş. Halbuki burası yüzlerce yıllık bir mezarlıktı. Burada böyle sağlam bir tabut olmamalıydı. Elimi tabutun kapağına koyduğum anda bir çığlık duydum. Ama bu çığlık insan çığlığına benzemiyordu. Ne hayvandı ne de insana ait bir şey. Tabutu açmaya cesaret edemedim. Küreği elime alıp tabutu kapatmaya çalıştım. Ama o anda sırtımda bir ağırlık hissettim. Sanki biri ellerini omuzlarıma koymuştu. Dönüp baktığımda kimse yoktu. Ama omuzlarımın üzerindeki baskı hala duruyordu. Sonra yine bir ses duydum. Derinden gelen boğuk bir ses. Beni burada bırakma. Elim ayağım titremeye başladı. Dualar okumaya başladım. Bismillah, Allahu Ekber. Ama ses kesilmiyordu. Birden tabutun kapağı kendi kendine açıldı. İçinden simsiyah bir duman yükseldi. Dumanın içinde bir figür belirdi. Uzun boylu, yüzü olmayan ama karanlıkla örtülü bir şey. "Sen kimsin?" diye bağırdım. Ama o figür bir adım attı ve bana doğru eğildi. "Beni burada lanetlediler," dedi. "Ama sen beni serbest bıraktın." O an her şey karıştı. Rüzgar patladı, mezar taşları devrildi. Ne yapacağımı bilemeden mezarlığın kapısına doğru koşmaya başladım. Ama her attığım adımda o figür sanki biraz daha yaklaşıyordu. Dualar okumaya devam ettim. Ne kadar bağırdığımı hatırlamıyorum. Sonunda mezarlıktan çıktım ve eve doğru koşmaya başladım. O gece sabaha kadar ne uyuyabildim ne de konuşabildim. Ertesi sabah köyde kimse benden o mezar hakkında bir şey duymadı. Çünkü kimse o mezarın kazıldığını bilmiyordu. Söyleme gereği duymadım. Benden zaten çekinen köylüler daha çok uzaklaşabilirlerdi. Sanki o gece yaşanan her şey bir sır olarak bana bırakılmıştı. Ama o günden sonra bir daha asla gece mezar kazmadım. Çünkü bazı mezarlar sadece orada kalmalıydı.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.